Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, böyle güzel bir bahçede mis zambak yani lilyuma rastladım. Bunu sizler için görüntülemek istedim. Gerçekten mis gibi bir kokusu var. Kolaylıkla her bahçede yetişir. Sadece suya karşı biraz hassas bir bitki. Soğanlarını çürütmediğiniz takdirde her yıl yeniden çiçek açan harika bir bitki lilyum zambaklar. Bunlar boylu olan türler mis zambağı olarak geçiyor. Bazıları biraz daha bodur olanları da var. Bu beyaz olanlar böyle 1-2 metreye kadar boylanabiliyor. Yine kokulu türler, en keskin kokusu olan türler arasında beyaz lilyumlar gerçekten bahçelerin vazgeçilmezi olabiliyor. Böyle boylanarak harika çiçekler açıyor. Şöyle yakından çiçeğini görüntülemek istiyorum. Böyle çok güzel bir kokusu var. Soğandan yetişiyor. Tabii her yıl soğanı kendiliğinden yeni yeni üreyebiliyor. Sarımsağı andıran farklı bir yapıda soğanı var. Her bahçeye uyum sağlayan harika bir bitki lilyum zambaklar. Çok güzel bir çiçek yapısı var.